Aslında hepsinin umudu 2023 yılında Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkıp Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartnamesi'ni Anadolu'nun tüm coğrafyasında uygulaması ve bu bölgelerde yerel meclisler eliyle oluşturulacak ve yerel güvenlik güçlerinin de oradaki güvenliği sağlayacak şekilde Türkiye'nin 26 federatif yapıya bölünmesiyle ilgili husus PKK açısından çok önemliydi. Keza PKK'nın arkasında duran Siyonist akılla Amerika'daki Brett McGurk aklı içinde çok kıymetliydi. İki, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yine daha öncesinden açık ve aleni bir şekilde ortaya koyduğu iktidara geldikleri takdirde Irak ve Suriye sahasından asker ve milli istihbaratı çekeceklerini aleni bir şekilde seçim vaadi olarak ortaya koymaları PKK'yı yine umutlandırıyordu. Fakat 14 Mayıs 2023 seçimleri sonrasında 28 Mayıs'ta ikinci tur PKK'nın ve PKK'ya destek veren bütün birimlerin gücünü elinden aldı. Bir de Suriye sahası ve biraz önce saydığım değişimleri üstüne koyduğunuzda artık batıdaki pragmatik yani faydacı ve oportunist fırsatçı anlayış Türkiye ile farklı bir noktadan yola devam etmek istediğini açıkça ortaya koyuyor. Yani Irak'taki PKK-YPG'nin, Irak'taki PKK yapılanmasının silah bırakma kararını kongreyle duyuracak olması hiç kuşkusuz bugüne kadar efendiliğini yapanların iznine tabi olmadan gerçekleştirilmiş, alınmış bir karar olmayacaktır. Ama bu kararın alınmasında saymış olduğum amiller çok önemli yer tutuyor.